Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun süre yoktuk. Soran arkadaşlar, eşler, dostlar Allah razı olsun. Video niye gelmiyor diye. Biraz sıkıntılar vardı. Onları halletmem gerekiyordu. Uzun bir süre aldı o da. Kuşlarda falan değişenler var. İki tane yeni köpek getirdim. Onları göstereceğim. Yavrular şimdi dolanıyor. Bir kuşu teke aldım. Onu da makasladım. Sonuçta fake. Şimdiki yavrular uçuyor. Bunları hazırlıyorum. Kümesleri falan göstereyim. Cio. Cio bildiğiniz gibi. Kuşlarımız da dolanıyor. Diğer kuşları da göstereyim yavaştan. Çok soran yazan oluyor. Ondan dolayı bir video hazırlayayım dedim. Bunlar yavru arkadaşlar. on dakika yirmi dakika dolanıyor geliyorlar. Daha taklayı çevirmedi. Cio. Şöyle yavruları da kuşları gösterelim. Baba yatıyor oraya, anne. O da yumurta kovalıyor, yumurtlayacak. Yeni köpekleri de göstereceğim arkadaşlar şimdi. Bunlar çıkmasın. Şimdi daha yeni biraz düzen bozulduydu. Yeniden sağlamaya çalışıyorum. Teki aldım, makasladım. Sarıyı da şimdilik buraya koydum. Hem eşe attım hem de uçurana kadar yumurta yavru üzerinde uçururuz artık kanatları da gelince. Uçurduğum bu. Videosu TikTok'ta da var. Erkekle dişi ayır şey yaptık, ayırdım bunları. Şimdi bunlar da çıkmasın. Getirdiğim köpekler de arkadaşlar av köpeği. Bunlar da gelir şimdi. Yavaş yavaş yine eskisi gibi başlayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi soran yazan çok oldu. Video atamadım bu sıra. Av köpeklerini de göstereyim. Bunlar da dolanıyor. Hava da güzel bir gün. Yeni avcılarımız. Gel buraya. Sen de gel. Çok pissiniz. Her yeri dağıtıyorlar. Bunları birazdan yine gezdiririz. Ava gidiyorum arkadaşlar. Ondan dolayı yaklaşık iki sene önce söz vermişti arkadaş. Şimdi yeni alabildik.
İşte yavrular da geliyor artık. İnsin onlar da. Ama o sarı güzel, efsane olacak belli. Bak nereye gidiyor bak. Heh, yerinize aferin. Durum böyle arkadaşlar. Sıkıntıdan dediğim gibi biraz video atamadık. Soran yazan çok oldu. Yeniden düzenimizi sağlayacağız. Düzenimiz biraz bozulduydu. Artık kuşlarımız olsun. Kümesleri de gördünüz, değiştirdim. Damızlıkları hariç hepsini verdiydim arkadaşlar. Pek ilgilenemiyordum. Şimdi yeni düzende, yeni şekilde videolar gelecek. Allah'ın izniyle. Bunlara isim bulamadım arkadaşlar. İsimlerini siz yazarsanız en çok beğeni alanlara, yorumlarda en çok beğeni alana ismini veririz. Biri dişi, biri erkek. Avda bunlar bize eşlik edecek Allah'ın izniyle. Kızım. Bu da erkeğimiz, biraz ağır başlı bu. Ortamımız da dediğim gibi güzel yine arkadaşlar. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.